Bugün Efe için çok özel bir gün. Sabah erkenden kalkıp büyük bir heyecanla odasından çıktı ve heyecanla "Yaşasın, bugün Lunapark'a gidiyoruz" dedi. Hemen kahvaltısını yapmak için ailesinin yanına gitti ve birlikte kahvaltı ettiler. Kahvaltı ederken babasına heyecanla neler yapmak istediğini anlattı. Onlara acele etmesini söyleyip koşarak banyoya gitti. Dişlerini fırçaladıktan sonra hızla evden dışarı çıktı ve ailesiyle birlikte Lunapark'a gittiler. Lunapark'a vardıklarında Efe gözlerine inanamadı. Renkli dönme dolaplar, şenlikli müzikler ve pamuk şeker satan tezgahlar vardı her tarafında. Efe heyecanla "Vay canına, burası harika" dedi. İlk olarak dönme dolaba binmeye karar verip ailesiyle dönme dolaba bindiler. Gökyüzüne doğru yükseldiklerinde Lunapark'ın bütün güzelliğini izlemeye başladılar. Daha sonra Efe, hız treninin yanına gidip hız trenine binmek istediğini söyledi. Tren büyük bir hızla virajlardan geçerken Efe ve ailesi kahkahalarla eğlendi. Efe, "Bu harika bir şeymiş" dedi ve ne kadar çok eğlendiğini hissetti. Lunapark'ta dolaşırken bir palyaçoya denk geldi ve ona bir dinozor şeklinde balon yapmasını istedi. Palyaço, büyük bir gülümsemeyle dinozor şeklinde bir balon yapıp balonunu Efe'ye verdi. Efe ise gülümseyerek "Teşekkür ederim" dedi. Efe'nin canı pamuk şeker istedi ve babası Efe'ye bir tane pamuk şeker aldı. Pamuk şekerini yerken dart oyununa denk geldi ve oynamaya karar verdi. İlk başta biraz zorlansa da sonunda bir şişeyi devirip bir oyuncak kazandı. Gün batmaya başladığında ailesi ona eve dönme vaktinin geldiğini söyledi. Efe üzgün bir sesle "Ama daha gitmek istemiyorum" dedi. Babası ise Efe'ye "Merak etme, haftaya tekrar geliriz" dedi ve Lunapark'tan ayrıldılar. Bugün Efe için için unutulmaz bir gündü. Peki ya senin için? Sen de Lunapark'a gitmeyi sever misin? Bir sonraki maceram için beni takip etmeyi unutma. Görüşürüz.